Karaçayır'da yapımına 2015 yılında başlanılan ve 2017 yılında bitirilmesi planlanan Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu ile ilgili bir açıklamada AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay'dan geldi. Doğanay, AK Parti'nin 18 yıldır verdiği tüm sözleri yerine getirdiğinin altını çizerek Olimpik Yüzme Havuzu ile ilgili gelişmeleri aktardı. AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay konuya ilişkin yaptığı açıklamada yakın zamanda projenin ihaleye çıkacağını belirtti.
Yüzme havuzu noktasında ihalesi olmuştu. Bir itiraz sonrasında iptal oldu. Kapalı yüzme havuzu da işin doğrusunu söyleyelim. Eli kulağında tekrar projesi ihaleye çıkıyor ve başlanacak, çalışmaya başlanacak, yapılacak ve bitirilecek. AK Parti'den bahsediyoruz. 17 yıldır bitirilemeyen Bolu Dağı tünellerinin yapıldığı, Türkiye'deki duble yolların yapıldığı, Türkiye'nin eksiklerimiz var. Tabii ki vardır. İnsanın olduğu yerde eksik muhakkak olacaktır. Bu doğaldır. Ama AK Parti verdiği sözleri hepsini yerine getirir. Getirdiği için de zaten 18 yıldır AK Parti genel merkezi anlamda hükümet görevini vatandaşımız AK Parti'ye vermektedir. AK Parti'nin genel başkanına, liderine Recep Tayyip Erdoğan'a olan güvencinden dolayı budur.